Merhaba arkadaşlar. Bölme bölünebilme ile devam ediyoruz. İlk sorumuz 13 ile 345 arasında her ikisi birden hariç olmak üzere 2'ye veya 3'e kalansız bölünebilen kaç tane tam sayı vardır? Şimdi şurada ne demek istiyor arkadaşlar? Her ikisi birden hariç olmak üzere, yani 6 hariç. 6 hariç olmak üzere. Şimdi bizim neydi formülümüz? Buradan terim sayılarını bulacağım. 2'ye ve 3'e bölünebilenlerin terim sayılarını bulup toplayacağım. Her ikisi birden hariç dediği için 6'ya bölünebilenlerin terim sayısını bulup 2 ve 3'ten çıkaracağım arkadaşlar. Ne demek istiyorum? İlk önce formülümüzü hatırlayalım. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di değil mi? Terim sayısını bu şekilde buluyorduk. Şimdi 2 ile bölünebilenlere bakalım. Benim o zaman ilk terimim kaç olacak? Yani 14'ten kaça kadar olacak arkadaşlar? 344'e kadar olacak. İsterseniz şöyle şunları da yapalım. 3'e bölünebilen için kaçtan başlayacak? 15'ten başlayacak. Nereye kadar? 342'ye kadar. Bir de 6'ya bölenleri de burada bunları toplayıp şunu çıkaracağım arkadaşlar. Bu da kaçtan başlayacak? 18'den kaça kadar? Yine 342'ye kadar devam eder. Şimdi neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Ne yaptı? 344, 14 çıkarınca 330, 2'ye böl 165, 1 ekle 166. Şurası 166 artı son terim 342 eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Burası da kaç yapıyor arkadaşlar? 342, 327, 110 yapıyor burası da. Ve arkadaşlar şurayı da çıkaracağım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den. Burası kaç yaptı? 342. Burası da 55 yaptı arkadaşlar. Şurası kaç? 276. Çıkmıyor herhalde. Şöyle yapayım. Şurası 276. 55'i de çıkarırsam arkadaşlar ne yapıyor? 221. Cevabımız E şıkkı Edirne. 19 ile 328 sayıları arasında hem 3 hem de 5 ile kalansız olarak bölünebilen kaç tane tam sayı vardır? Hem 3 hem de 5 dediği için ne yapacağım arkadaşlar? Bunun en küçük ortak katını alacağım. Yani ekokunu 3 çarpı 5 dersem 15. 19 ile 328 sayıları arasında 15'e bölünebilen ilk sayım 30. Son sayım nedir arkadaşlar? 315. Formülüm neydi terim sayısı için? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Buradan da arkadaşlar ne yapıyor? 315, 30 çıkarsam 285, 15'e bölsem 19, 1 eklesem 20. Cevabım 20'dir arkadaşlar. B şıkkı. 3 ile 61 arasında olan ve 4 ile bölünebilen tam sayıların toplamı kaçtır? Bu sefer bakın toplamını soruyor bana. Şimdi ilk önce bunun için ne yapmam lazım? Terim sayısını bulmam lazım. Kaç ile? 4 ile arkadaşlar 60 arasında. Niye? 4'e bölünebilen dediği için. Terim sayımızı nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Buradan da ne çıkıyor arkadaşlar? Buradan da 15 mi çıkıyor? Evet. 15 çıkıyor. Bu arkadaşlar benim terim sayım. Ama benden ne istiyor? Bunların toplamını istiyor. Toplamını nasıl buluyordum? Hatırlayalım. İsterseniz şuraya ben formülü yazayım. Son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı formülünden buluyorduk. Şimdi yerine yerleştirelim. Benim son terimim neydi? 60 artı ilk terimim 4 bölü 2 çarpı kaçtı arkadaşlar terim sayım? 15. Buradan da ne çıkacak? 480. Buradan da 480 çıkıyor. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. 700 ile 800 arasında 9'a bölündüğünde 0 kalanını veren kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi bunun Türkçe mealini arkadaşlar. Yani 9'a bölündüğünde kalan vermeyecek. Tam bölünecek. Biraz böyle dolambaçlı sormuş. Şimdi 9'a bölünebilme kuralını hatırlıyoruz değil mi? Ne olacaktı? Rakamları toplamı 9'un katı olacaktı. 9 ve 9'un katı. Şimdi benim 700 ile 800 arasında en küçük sayım nedir? 9'a kalansız bölünebilen 702'dir. Nereye kadar? 800'den küçük 9'a kalansız bölünebilen en büyük sayım kaçtır? O da arkadaşlar 792. Şimdi buradan terim sayısını bulmamı istiyor. Kaç tane doğal sayı vardır? Neydi formülüm? Son terim 792 eksi ilk terim 702 bölü artış miktarı artı 1. Şurası arkadaşlar ne yaptı? 90. 90 bölü 9 10. Bir daha 11. Cevabım B şıkkıdır.
3'e bölünebilen iki basamaklı doğal sayıların, şuraya L'mizi unutmuşuz. Doğal sayıların kaç tanesi çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar benim 3'e bölünebilen iki basamaklı en küçük doğal sayım kaç? 12. En büyüğü kaç? 99. İlk olarak ben bir terim sayısını bulayım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den. Buradan arkadaşlar ben terim sayımı kaç buldum? 30. 30 tane terim sayım var. Diyor ki kaç tanesi çift? Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yazsam ben. Benim ilk terimim neydi? Şöyle 99'a kadar gidiyor değil mi? 12, 15, 18, 21. Şurada bakın dikkat edin. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. Bu şekilde gidiyor. Nereye kadar? Teke kadar. Son sayım tek. Yani bunların arkadaşlar yarısı çift, yarısı tek. 30 bölü 2 dersem arkadaşlar bunun 15 tanesi tek, 15 tanesi çift sayıdır. Cevabım E şıkkı. Birden 100'e kadar olan 100 doğal sayıdan kaç tanesi, gene L'yi unutmuşuz, 2'ye kalansız bölünebilir fakat 3'e kalansız bölünemez. Şimdi isterseniz yavaş yavaş gidelim. İlk önce 2'ye bölünebilen sayıları bulalım. Benim ilk sayım kaç olur? 2. 100'e kadar dediği için 100 dahil. Son sayım 100. Nasıl buluyordum terim sayımı? Son terim eksi ilk terim bölü 2. Yani artış miktarı artı 1. 100 eksi 2 98. 2'ye böl 49. 1 ekle 50. Benim 50 tane sayım 2'ye kalansız bölünüyormuş. Ama bunun içinden diyor 3'e kalansız bölünenleri çıkar. Bana net 2'ye bölünebileni söyle diyor. Şimdi ne yapacağım o zaman? 2 ile 3'ün ekokunu bulmam gerekiyor. 2 ile 3'ün ekoku kaç arkadaşlar? 6. Buradan da arkadaşlar 6'ya bölünebilen sayıları çıkardığım zaman 2'ye bölünebilen sayıların tamamını bulmuş olurum. Yani ne demek istiyorum? Benim arkadaşlar 6'dan 90 kaç? 96'ya kadar olan sayıların içindeki 6'ya bölünebilen sayıları bulup 50'den çıkarmam gerekiyor. Neydi formül? Son terim, ilk terim, artış miktarı artı 1. 90 bölü 6'ya 15, 1 ekle 16. 50'den de 16 çıkardığım zaman arkadaşlar cevabım 34. E şıkkı. Bana bir ifade vermiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine kalansız olarak bölünemez? Şimdi burada nasıl gidebiliriz? Bakın şurada 24 sayısı. Şıklardan gidelim. 3'ün bir katı mı? Bir katı. Buranın çarpımı yine 3'ün bir katı sayı olacaktır. Yine bakın şurada 15 sayısı var. Yine 12 sayısı var. Bunlar da 3'ün bir katı. Bunların çarpımı da yani şurası da yine 3'ün katı olacak. Şurası da 3'ün katı olacak. Bunların toplamı yine 3'ün katı olacaktır. Demek ki 3 ifadesinde kalansız olarak bölünüyormuş. Bana bölünemeyeni soruyor. Devam edelim. 4'e bakalım aynı şekilde. Şimdi burada 4'ün katı. Bakın yine 24 sayısı 4'ün bir katı. Bu tarafa geldiğimizde 12 sayısı var. Burası 4'ün katı olacaktır çarpıldığında. Burası da 4'ün bir katı olacak. Toplamı da yine 4'ün katı olacak. Demek ki bu sayı 4'e de kalansız bir şekilde bölünüyor. Bu şekilde devam ediyoruz. 5'e bakalım. Bakın şurada 5'in katı. Yine şurada 15 var. 5'in katı. Bunların toplamları da 5'in katı olacaktır. 6'ya baktığımızda bakın 6 kere 4 24. 6'nın bir katı. Burada da yine 2 kere 6 12. 6'nın bir katı 6'ya kalansız olarak bölünebilir. 7'ye baktığımızda bu tarafta 7'ye bölünebilen bir sayı var. 7 kere 2 14. Ama bakın bu tarafta 7'ye kalansız olarak bölünebilen bir sayım yok. Yani bu sayıların toplamı da dolayısıyla 7'ye kalansız olarak bölünemeyecektir. Cevabım E şıkkı. 9 faktöriyel artı 10 faktöriyel sayısı aşağıdakilerden hangisine tam olarak bölünemez? Şimdi arkadaşlar ben şu ifadeyi ortak paranteze alsam ne olur o zaman? 9 faktöriyel çarpı 1 artı 10 olur. Öyle değil mi? Yani 9 faktöriyel çarpı 11 olur benim ifadem. Ve arkadaşlar şu 9 faktöriyeli açalım bir. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir de ne var? Çarpı 11'im var. Niye böyle yaptığımı şimdi anlayacaksınız. Şimdi hangisini tam olarak bölünemez diyor. 14'e baktığımızda bakın arkadaşlar 14 2 çarpı 7 diyebilir miyim? Diyebilirim. Bakın burada hem 2 var hem 7 var. O zaman bu sayı 7'ye tam olarak bölünüyor. 15'e baktığımda arkadaşlar ne var? 5 çarpı 3 değil mi? 5 de var, 3 de var. O zaman bu sayım benim 5'e de tam olarak bölünüyor. 26'ya bakalım. Ne var? 13 çarpı 2 var sadece bölenleri veya 1 çarpı 26 var. Bakın ama benim burada en büyük sayım 11. 13 de yok, 26 da yok. O zaman bu sayım benim 26'ya tam olarak bölünemiyor. Cevabımız C ama devam edelim. 44'e baktığımızda bakın şurada 11'imiz var, 4'ümüz var. 11 kere 4 44. Bu sayı da yine tam olarak bölünebiliyor. Başka 72. 72'ye de arkadaşlar şurada bir 9'umuz var, bir de 8'imiz var. 9 çarpı 8 72 yapacaktır. Bu da yine tam olarak bölünür. Bölünemeyen sayım C şıkkı 26.
8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel sayısı aşağıdakilerden hangisine tam olarak bölünemez? Bir önceki soruyla hemen hemen aynı. Şimdi arkadaşlar bakın burayı şu ifadeyi 7 faktöriyel ortak parantezine alsam ne olur benim ifadem? 7 faktöriyel 8 eksi 1. Buradan da 7 faktöriyel çarpı 7. Şurayı açtığım zaman faktöriyeli açıyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bir tane de şurada 7'm var. Bu şekilde açtım. Şimdi bakalım aşağıdakiler hangisi tam olarak bölünemez. Bakın 35 sayım benim 7 ile 5 değil mi? 7 ile 5. Bakın 7 de burada var. 5 de var. Bu ifadenin içinde ikisi de var. Şuradaki ifadenin içinde ortak bölenlerden ikisi de var. 49'a baktığımda bakın 1 7 şurada var. 1 7 de şurada var. Yine bölenleri şu ifadenin içinde var. 60'a bakalım arkadaşlar. 60'ı nasıl yapabilirim? 6 çarpı 5 çarpı 2 diyebilirim değil mi? 6 kere 5 30, 2 kere 30 60. 6, 5 ve 2. Yine bu ifadenin içinde çarpanlar var. 81 için ama bana ne lazım arkadaşlar? 9 çarpı 9 lazım. Şu ifadenin içinde benim 9 rakamım yok. O zaman bu sayım benim 81'e tam olarak bölünemeyecektir. Cevabım D şıkkı. E'ye de bakalım. E'ye nasıl ulaşırım arkadaşlar? 3 çarpı 5 çarpı 7 diyebilirim değil mi? 3 kere 5 15, 15 kere 7 de 105 yapar. Bakın burada 3 ifadem de var benim. 3, 5 ve 7. Dolayısıyla cevabım D şıkkı. 3 ve 4 rakamları kullanılarak yazılan rakamları aynı veya birbirinden farklı olan iki basamaklı sayıların toplamının 5'e bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar hani okuduğunuzda sanki zor karışık bir soru gibi gözüküyor ama soruyu anladığınızda ilkokul seviyesinde bir soru olduğunu fark edeceksiniz. Ne diyor? 3 ve 4 rakamları kullanılacakmış. Rakamları aynı veya birbirinden farklı olan iki basamaklı sayıların toplamı. Rakamları aynı olan 33, 44. Farklı olan ne? 34, 43. Bunların toplamının diyor 5'e bölümünden kalan kaç? Bu kadar kolay bir soru. 3, 7, 11, 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 3, 7, 10, 14. Bir de elde 15. Buraya arkadaşlar, gerçi şu 4 ama gene 5'e bölelim, siz de görün. Kaç defa var? 1 de yok. 15'te 3 defa. 15, 0, 0, 4'ü buraya indirdiğim zaman bir 0 da buraya atıyorum. Bana zaten kalanı soruyor. Cevabım 4. E şıkkıdır arkadaşlar.